Sevgili dostlar, bugün çocuklarımıza üç adımda yardımseverliği nasıl öğretebiliriz? Bunu konuşacağız. Konuşmakla kalmayıp aynel yakin, ilmel yakin, aynel yakin ve hakkal yakin metotlarıyla hem İslami hem de pedagojik bir yaklaşım sunacağım. Birisine bir şey öğretirken önce anlatırız. Biz buna ilmel yakin diyoruz. Mesela çocuğumuza şöyle diyebiliriz. Oğlum, kızım, yardımsever olmak birine iyilik yapmak demektir. Allah iyilik yapanları, yardım edenleri çok sever. Peygamber Efendimiz de herkese yardım ederdi. Mesela bir gün Peygamber Efendimiz bir baktı ki yaşlı bir kadın eşyalarını taşıyamıyor. Peygamber Efendimiz hiç düşünmeden hemen kadının yanına gitti, eşyalarını alıp taşıdı. Kadın Peygamberimize teşekkür etti. Kadın Peygamberimizin <clears throat> Peygamberimizi tanımıyordu. Yolda giderken Peygamber aleyhinde bir sürü şeyler söyledi. Eve gelince kadın Peygamberimizin aleyhinde konuştuğu kişi olduğu öğrenince çok şaşırdı. Ama Peygamber Efendimizin bu yardımseverliğinden dolayı kadın Müslüman oldu. Anlatınca çocuk biraz anlamaya başlar. Ama yeterli mi? Hayır. İkinci aşamaya geçiyoruz. Biz buna aynel yakin diyoruz. Yani göstererek öğretme. Görerek öğrenme. Mesela çocuğumuza bir video gösterebiliriz. Videoda deriz ki bak bu küçük çocuk yaşlı teyzeye yardım ediyor eşyalarını taşımaya ve yaşlı dedeye yardım ediyor karşıdan karşı geçmeye ve bu dede ve nine ne kadar da mutlu. İşte yardım etmek bu kadar güzel bir şey diye çocuğumuza anlatırız. Çocuğumuz biraz daha anlar. Ama bu yeterli mi? Hayır, bu da yeterli değil. Üçüncü olarak da hakkal yakin yöntemine geçiyoruz. Bu en etkili yöntem. Bu da beraber yapma, beraber yaşayarak öğrenme ve öğretme oluyor. Çocuğumuza diyebiliriz ki hadi, hadi beraber bir kek yapalım da komşumuza verelim. Hadi e, falanca yardım kuruluşunun kurban kampanyası var. Komşumuza gidelim, fakirler için bir kurban isteyelim diye beraber yapabiliriz. Böyle yaptığımız zaman e, çocuğumuz daha iyi öğrenir. Araştırmalar da bunu doğruluyor. Araştırmalara göre anlatmak yüzde beş etkili, okumak yüzde on, göstermek yüzde yirmi ama yapmak yüzde yetmiş. Kıymetli dostlar, buradan anlıyoruz ki çocuklarımıza güzel ahlakı öğretirken anlatmakla kalmayalım, gösterelim ve beraber yapalım. Cenab-ı Allah inşallah bizleri, sizleri ve bizleri güzel ahlaklı çocuklar yetiştiren kullarına eylesin. Beni izleyip, videomu beğenip, yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.